Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliğince kurulan özel ekip 2 yıl önce Bismil ilçesinde 3 çocuk annesi 34 yaşındaki Yasemin Demir'in kayıp ilanına ilgili araştırma başlattı.
O çalışma kısa sürede netice verdi. Şüpheler uyuşturucudan cezaevinde olan eşin üzerindeydi. Zaten iki kez verdiği ifade de çelişkiliydi. Olayın üzerine gidildi. Gerçek ortaya çıktı.
Ekipler yapmış olduğu çalışmada ilçenin dışındaki bu arazide Demir'in cansız bedenini buldu.
Karşılaştıkları manzara korkunçtu. Kadın kayıp değil, eşinin cinayetine kurban gitmişti. Her şey görümcesinin itirafıyla ortaya çıktı. Tehdit edildiği için kimseye olayı anlatamadığını, cesedinin ilçe dışında araziye gömüldüğünü söyledi. Savcılık izniyle yapılan kazı ve kadavra köpeğiyle yapılan aramada 2 metre derinlikte ceset bulundu. Katil koca eşinin kendisini 2018'den beri aldattığını öne sürdü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Görümcenin itirafı her şeyi aydınlatmış. Hiçbir şey gizli kalmaz, eninde sonunda ortaya çıkar diyorsun ya, onlardan bir tanesi.
Evet.
Yani görümce bu arada yani eşinin...
Görümce kimdi ya?
Mustafa'nın kız kardeşi benim görümcem mesela.
Ha tamam.
Öyle yani burada da artık dayanamamış kadın bir şekilde söylemiş.
Ezgi'nin kız kardeşi benim baldızım.
Baldız. Kadınla gelin arasında gelin görümce oluyor, öyle düşün.
Ha tamam.
Senin görümcen <laughs> olmuyor yani öyle.
O işin bir kitapçıkla dolaş.
Baldız, bacanak, görümce, kayınbirader böyle karışık.
Kuzen.
Evet kuzen, hadi onlar bir tık daha kolay da en azından aydınlatılmış. Şimdi sana yine bir soruyla geliyorum. Gündemimizi